Merhaba arkadaşlar, ben LPS Çilek Reçeli kanalı.
Konya'dan sevgili izleyenler ilk görüntüler geliyor.
Bugün sizlere kapsonun nasıl yapıldığını öğreteceğim.
Ahmet Davutoğlu evinden çıktı değil mi?
Öncelikle iki kere ellerimizi şıklatıyoruz böyle.
Davutoğlu evinden çıktı tekrar lütfen
Yani
Bir şey söyleyeceğim efendim.
taze görüntüleri de bizle paylaşın.
iki diye yapıyoruz.
Ben şöyle geçeceğim sonra.
Sonra bardağı ya üstüne de vurabilirsiniz ama ben buraları battığı için ben üstüne vurmuyorum.
Sevgili seyirciler bakın. 5 tane konuğumuz var.
Böyle yere vuruyorum.
Genel yönetmenimiz, araştırmacı, Ankara temsilcimiz, gazeteci ve araştırmacı.
3 kere. 1, 2, 3, 4, 5 oluyor.
Ben yarın gazete yapsam, sevgili seyirciler, gazete manşeti olarak
Öyle arkadaşlar. Sonra yani bir en baştan yapalım.
Standart
beşinden birisi sandığa gitmedi.
Bu.
Bu kadar kritik bir seçimde bakın.
Sonra gene çekiyoruz arkadaşlar.
5 kişi görüyorum. Birini sandığa gitmedi
Sonra
İsmail,
arkadaşlar.
bardağı
Ahmet Davutoğlu
Biri gitmeyince bu oyun yüzdeleri çok değişiyor.
tutup normal yani şöyle tutup böyle yapıyoruz yani böyle yapıyoruz.
Ahmet Davutoğlu eşiyle birlikte şu anda Konya'da evinden çıktı.
Yere vuruyoruz böyle. Bir en baştan yapalım öğrendiklerimize kadar.
El ele bir yürüyüş sergiliyor. Sergiliyor tabii ki. Çünkü AK Parti'deki oylar epey bir yükseldi.
Sonra arkadaşlar bu kısmı birazcık zor ama olsun.
%9'luk bir yükseliş var. Ve Konya'da ilk zafer turunu atıyor diyebiliriz.
Böyle var yok işte bir dakika.
Ahmet Davutoğlu için yanında da kurmayları var görebildiğim kadarıyla.
Heh, tamam.
Yeni siyasetten tanıdığımız isimler sevgili izleyenler.
Sonra gene böyle çekiyoruz arkadaşlar. Sonra bardağı bakın.
Ve Ahmet Davutoğlu şu anda Konya'da, Ankara'da değil, İstanbul'da değil, onu da söyleyelim.
Böyle çaktık ya, çaktık. Sonra bardağı böyle tutuyoruz.
Ama ilerleyen saatlerde mutlaka İstanbul'a gelecek ve balkon konuşmasını dilerim.
Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz.
Ankara'da AK Parti Genel Merkezi'nde balkon konuşmasını yapacak.
Bunu şimdi yavaş yapacağım. Sonra orta yapacağım. Sonra hız yapacağım. Bunu bana ablam öğretti.
Geçtiğimiz seçimde 7 Haziran'daki seçimde moralli değildi oraya geldiğinde, moralini yüksek göstermeye çalışıyordu ama bu kez yüz ifadelerine bakınız lütfen.
Şimdi yavaşını yapalım.
Mutlu bir ifade var Ahmet Davutoğlu'nun. Peki Sedat
Şimdi hızlısını yapalım. Durun arkadaşlar.
lider parti oraya gitti neticede.
Bardak ısıttı. Bir dakika tekrar yapayım.
Levent'in söylediği, İhsan Bey'in söylediği.
Bir bardak daha alayım.
Sen ne diyorsun? Yani bu başarı sadece ve sadece Recep Tayyip Erdoğan isminden kaynaklanan bir başarı mı?
Oo. Evet arkadaşlar, bir bardak daha aldım. Şimdi uçmaz herhalde. Neyse yapalım.
Bir nokta diyor, sisteme bağlı. Nasıl bir sisteme gideceğiz bundan sonra? Nasıl bir yönetim şekli?
Ay işte hızlı yapıyorduk değil mi?
Yani yine Cumhurbaşkanı bağımlı bir şekilde bir başbakan mı göreceğiz?
İşte böyle arkadaşlar hızlısı da.
Ne diyorsun?
Ama ben orta yapıyorum genelde.
Tabii yani bu örneğin Trump döneminde bunu gördük. Turgut Özal Cumhurbaşkanı olduğu zaman ilk partisini kaybetti.
Böyle. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Üçüncü yılda yeni bir parti kurarak gene siyasete gelmek istiyordu.
Abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve istek video göndermeyi, ayrıca yorumlar yazmayı unutmayın.
Yani oraya çıktığınız zaman siyasi profili yüksek bir liderseniz Cumhurbaşkanlığı sizi keskin. Tayyip Erdoğan dersini iyi çalışmıştı. Yani partisini konsolide ederek çıktı oraya. Onu da halen görüyoruz.
Hepinizi çok seviyoruz.
Nitekim Levent'in söyledikleri doğru.
Bay bay.
Yani o sabah oraya gelen AK Parti delegesi Genel Başkan